Dizi Yıldızları kanalımızın değerli izleyicileri, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşabilirsiniz.